Sayın Cumhurbaşkanım, geçen yılki konuşmamda ifade ettiğim iki hususu bir kere daha gündeme getirmek istiyorum. 1 Temmuz 2016 tarih ve 6723 sayılı kanun ile Danıştay üyelerinin görev süresi 12 yıl ile sınırlandırılmıştır. Anılan kanun değişikliğinin sonucunda üyelerin önemli bir kısmının görev süresinin aynı anda dolacak olması olumsuz sonuçlar doğuracaktır. Bu itibarla Danıştay Kanunu'nun 9. maddesinin 3. fıkrasının yürürlükten kaldırılması, iştihatta istikrarın sağlanması ve meslek mensuplarımızın deneyimlerinden faydalanması bakımından bir zorunluluktur. Aynı şekilde Danıştay tetkik hakimleri de tecrübeleri nispetinde Danıştay'ın yargılama faaliyetlerine katkı sunmaktadır. Tetkik hakimlerinin sürekli değişmesi, tecrübeli hakimlere Danıştay dışında atanması yargılama faaliyetini olumsuz etkilemektedir. Bu nedenle tetkik hakimlerin görevlendirilmelerinde ve tayinlerinde Danıştay Başkanlığı'nın görüşünün alınması yönünde yasal bir düzenler yapılması bir gereklilik olarak önümüzdedir. Danıştay'ın iştihat mahkemesi olarak rolünü, bu rolü güçlendirici mekanizmaların geliştirilmesini, istinaf kanun yolunun uygulanmaya başlanmasının ardından temiz kanun yolunun etkinliğini, idari yargılama usulünün yargıda ve akademide tartışmalara yol açan müesseselerini akademik ile birlikte incelemeyi, değerlendirmeyi ve bu konularda öneriler geliştirmeyi de bir görebiliyoruz. Belirttiğim konular bugün öğleden sonra ve yarın yapılacak olan, olan bilimsel toplantılarda akademisyenler ve danıştay meslek mensuplarınca ele alınacak ve değerlendirilecektir. Sempozyumun başarılı ve verimli geçmesini diliyor. Paylaşacakları fikirleri ve bildirileriyle büyük katkı sunacaklarına emin olduğum değerli akademisyenlere ve yargı mensuplarına şimdiden teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar. 4 gün sonra 14 Mayıs Pazar günü gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçiminin demokratik olgunluk ve şeffaf bir biçimde sükunat içinde gerçekleşeceğine dair kuşkumuz bulunmamakla birlikte millet iradesini açığa çıkaracak seçim sonuçlarının tüm paydaşlarınca aynı olgunluk ve sükunetle karşılanması, demokrasi bayram olarak kutlanmasına, ülkemizin refahına, milletimizin toplumsal barışının ve huzurunun devamına büyük, büyük katkı sağlayacaktır. Ortaya çıkacak sonucun şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle törenimize katılarak bizleri onurlandırdığınız için hepinize bir kez daha teşekkürlerimi sunuyor. Sağlık ve afiyetle iyi günler diliyorum. Danıştay Başkanımız Sayın Zeki Yiğit'e teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, Danıştay'ın 155. kuruluş yıl dönümü açılış törenine katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hitaplarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım. Biliyorsunuz 2017'deki anayasa değişikliğiyle ülkemiz tarihinin en önemli yönetim reformlarından birini gerçekleştirdik. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kurarken güçler ayrılığı ilkesini de tahkim ettik. Yasama, yürütme ve yargı arasındaki ilişkileri daha keskin hatlarla belirleyerek demokrasimizin standartını yükselttik. Yine bu anayasa değişikliğiyle yargının bağımsızlığı umdesine tarafsızlığı ibaresini de ekledik. Böylece yargıyı geçmişte içine düştüğü tartışmalardan kurtaracak önemli bir adım attık. Esasen yargı ile diğer erkler bilhassa da yürütme arasındaki ilişkiler dünyanın her yerinde tartışmalara konu olmaktadır. Ancak ülkemizde Vesayet ve darbe süreçlerinde bu tartışmalar gerçekten can acıtıcı, kurumları yıpratıcı bir şekil almıştır. Mesela bir dönem yargımızın üzerine çöken FETÖ gölgesi hepimizi çok üzmüştür. Hamdolsun devletimizin diğer kurumlarıyla birlikte yargımızı da bu ihanet çetesi mensuplarından temizleyerek yeni bir dönem başlattık. Ülkemizin her türlü hukuk dışı oluşum gibi hangi isim ve görünüm altında olursa olsun terör örgütleriyle yürüttüğü mücadelede yargımızın gösterdiği sağlam duruşun şahidiyiz. Her ne kadar vesayet dönemi hayali ve hevesiyle yargı kurumlarımıza saldıranlar hala varsa da artık bu taktik söylemlere kimse itibar etmiyor. Milletimiz kendi adına karar veren yargı kurumlarına giderek daha güçlü bir şekilde güvenmekte sarıp sarmalamaktadır. Amacımız ülkemizi yeni ve sivil bir anayasaya kavuşturarak diğer alanlarla birlikte yargımıza da önemli bir hizmet yapacağımıza inanıyoruz. Türkiye'yi milli irade eliyle hazırlanmış sivil ve özgürlükçü bir anayasaya kavuşturmak istiyoruz. Bunu başarmamız demokrasimizin üzerindeki son bulutların da dağılması anlamına gelecektir. Türkiye yüzyılı vizyonumuzun en önemli hedeflerinden biri bu olacaktır. Seçimlerin ardından bu konuyu hem milletimizin hem meclisimizin gündemine tekrar taşıyacağız. Yargı temsilcilerimizden de bu hususta katkı bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin iki asırlık demokrasi camının son yarım yüzyılını bizzat yaşamış biriyiz. Aklımızın ermeye başladığı yıllara dair ilk hatıramız 1960 darbesi ve sonrasında yaşanan acı görüntülerdir. İlk gençlik yıllarımızı muhtıra tartışmalarıyla geçirdik. Ardından ülkenin ideolojik çekişmelerinden, sokak kavgalarına, terör eylemlerine evrildiği süreci yaşadık. Bu sürecin aslında 12 Eylül darbesinin zeminini hazırlama oyunu olduğunu, ilerleyen dönemlerde bizzat projenin sahiplerinin ikrarıyla öğrendik. Siyasetin yeniden toparlanmaya çalıştığı 1980'li yılları, 1990'lı yılların siyasi istikrarsızlık ve sosyal gerilim dönemi izledi. Demokrasi tarihimizin en yüz kızartıcı dönemi 28 Şubat'ta kimin nerede durduğu hafızalarımızda hala tüm ayrıntılarıyla canlıdır. Ülkemize bu utancı yaşatanların siyasetçisinden akademisyenine kadar hiçbirini asla unutmayacağız. Biz işte böyle bir iklimde siyasete yeni bir ses yeni bir yaklaşım, yeni bir program getirerek milletimizden yetki istedik. Son 21 yılda bu ülkede her ne yapılmışsa gerisinde asırlık demokrasi ve kalkınma eksiklerimizi telafi etme çabası vardır. Türkiye'ye o kadar çok vakit kaybettirdiler. Milletimizin enerjisini o kadar boş yere harcattılar ki kaybedecek tek bir anımız tek bir günümüz yoktu. Güven ve istikrar iklimini zehirleyerek siyaseti ve yönetimi rayından çıkarma çabaları bizim dönemimizde de hiç eksik olmadı. Ama önceki süreçlerden farklı olarak biz dirayetli ve kararlı duruşumuzla milletimizin desteğini hep yanımızda tutmayı başardık. Hatırlarsanız 15 Temmuz gecesi Televizyonlara bağlandığımda bir şey söylemiştim. Demiştim ki biz milletin gücünün üstünde güç tanımıyoruz. Evet bu güç bizi vesayetin cenderesinden terör örgütlerinin saldırılarından kurtardığı gibi darbecilerin silahlarının namlularına da göğsünü siper etti. Biz de milletimize şükranımızı eserlerimizle hizmetlerimizde, reformlarımızla gösterdik, gösteriyoruz. Tabii ülkemizde eski Türkiye'de bizlerin yaşadığı sıkıntıların hiçbirini yaşamamış, gördüğü manzaraların hiçbirini görmemiş bir nesil var. Diğer pek çok mesele gibi bu yeni nesle demokraside, özgürlüklerde, hukuk devletinde bugün bulunduğumuz yerin kıymetini anlatmakta zorlanıyoruz. Çünkü gençlerimiz mukayesesini eski Türkiye ile değil kendilerine göre çok daha iyi uygulamalara sahip ülkelerle yapıyor. Halbuki biz her ülkenin kendi hikayesi olduğunu, ülkemizin hikayesinin de hiç de öyle kolay yazılmadığını çok iyi biliyoruz. Bunun için gençlerimize hem sahip olduğumuz imkanları, hem Türkiye yüzyılıyla ulaşmak istediğimiz hedefleri bıkmadan, usanmadan anlatmayı sürdüreceğiz. İnşallah gençlerimize bırakacağımız en büyük miras onlara hayallerini hayata geçirebilecekleri altyapısı tamamlanmış bir Türkiye olacaktır. Yargı teşkilatımıza duyulan güvenin artması, yargının itibarının yükselmesi bu sürecin önemli kazanımlarından biri olarak ortak hanemize yazılacaktır. Bu duygularla bir kez daha Danıştay'ımızın 155. kuruluş yıl dönümüyle hakim ve savcılarımızın Danıştay ve idari Yargı Günü'nü tebrik ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerini bir süre daha sahnede misafir ediyoruz. Danıştay Başkanımız Sayın Cumhurbaşkanımıza takdimlerini yapacaklardır. Sahneye davet ediyoruz. Danıştay Başkanımız Sayın Cumhurbaşkanımıza Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığı kayıtlarında bulunan Şurayı Devlet'in müzakere usul ve vazifelerinin Tespidine dair mazbatada yer alan görselden anılarak hat sanatıyla tatbik edilmiş Şurayı Devlet yazılı bir eseri takdim ediyorlar. Sayın Cumhurbaşkanım, açılış törenimiz burada sona ermiştir. Arz ederim. Sayın Cumhurbaşkanımıza katılımlarından dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerimiz saygılarımızla uğurluyoruz. Teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanım. Lütfen siz değerli konuklarımızda yerlerinde kalmayı sürdürünüz. Teşekkürler.